Çanakkale'nin köyü, yüreğimde bir sevda. Doğanın renkleri dans eder, denizin mavisi kalbimden geçer.
Merhaba. Ee, bugün size meşhur Gülpınar köyünü gezdireceğim. Bizim yazlığımızın bulunduğu mevki Kumbağlar mevkii diye geçiyor. Ee, Kumbağlar Gülpınar'a bağlı. Gülpınar buraya beş kilometre mesafede. Şimdi yavaş yavaş orayı gezdireceğim size. Bugün yağmurlu bir gün. Sabah çok yağmur yağdı. Şimdi durdu. Ee, şimdi buradan başlayayım size anlatmaya. Burası Gülpınar'ın Asos tarafından e, giriş kısmı. Burada girişte e, sağlık ocağı var. Böyle büyük bir sağlık ocağı bahçesi. Böyle e, yukarıdan aşağı doğru size köyü gezdireceğim. Gördüğünüz gibi bayağı bulutlu bir hava bugün. Burası köye inen ana cadde. Öyle aşağı doğru iniyoruz. Bir taraftan da size Gülpınar tarihinden bahsedeyim biraz. Gülpınar e, yaklaşık bin dokuz yüz elli bir yılında nahiye imiş. O zamanlar burada e, mahkeme bile varmış. Hakimi falan, mahkemesi, adliyesi olan bir yermiş. E, hatta e, bin dokuz yüz altmış yılında darbe olmasaydı, yirmi yedi Mayıs darbesi olmasaymış burası e, ilçe olacakmış ama darbe olunca bu e, karar kaldırılmış. Bu tarafta, sağ tarafta jandarma karakolu var. Böyle devam ediyoruz. Sol tarafta okul var. Ee, burada Anadolu Lisesi var bir taraftan. Taşıma yoluyla burada e, birçok öğrenci eğitimine devam edebiliyor. Okulumuz gördüğünüz gibi gayet güzel bir okul. Deprem olduğunda, Çanakkale'de deprem olduğunda bayağı hasar görmüş. O zamanlar konteynerlarda ders gördürülmüş. Ama e, sonrasında okul tekrar yenileniyor.
Böyle güzel bir okulumuz var. Ee, böyle aşağı doğru ilerlemeye devam ederken bir tane Ziraat Bankası A T M'si var köyün. Bu tek A T M'si köyün ve çevre köylerde bulunmayan, e, bir A T M aslında. Ta Asos'a kadar ve bu tarafta Asos, öbür tarafta Ayvacık'a kadar. Başka A T M yok buralarda. Ee, gördüğünüz üzere köyde cami var ve burada ezan okunuyor çok şükür. Ezan okunmayan yer bizim, e, yazlıkların bulunduğu Kumbağlar mevkii. Buraya beş kilometre mesafede, dediğim gibi daha önceden buranın bir mahallesi aslında bakarsanız. Yazlıkçıların daha çok yaşadığı, köydeki insanların da çoğunun evinin bulunduğu bir bölge. Böyle aşağı doğru iniyoruz. Sol tarafta okulun bahçesi. Neyse, Gülpınar'dan bahsetmeye devam ederken ee, sonrasında işte, e, belediye oluyor. doksan doksan bir yıllarında sanırım belediye oluyor. Nüfusu iki bin kişi aşınca belediye oluyor. Ee, birkaç dönem belediye olarak devam ediyor. Sonra iki bin on dört yılında nüfusu, e, iki bin kişinin altına düşünce belediye statüsünü kaybediyor. İşte o günden sonra muhtarlık olarak, köy olarak devam ediyor hayatına. Yolun kenarında gördüğünüz gibi nasıl sular akıyor. Burada bayağı yağmur yağdı sabah. Gerçekten dışarıda durmanın mümkünatı yoktu. Okulun bahçesi devam ediyor bu tarafta. Köyün merkezine doğru ilerliyoruz. Burada köyler arasında ulaşım sağlayan minibüslerin minibüs durağı, Oğuz Atay durağı. Ee, burada sol taraftan ilerlediğinizde Babakale, Akliman yolu. Sağdan ilerlediğimizde köyün merkezine gitmeye devam ediyoruz. Köyün girişinde İlker Market. Köyün en eski marketlerinden.
Bunlar sokak canları. Köyün merkezine doğru yaklaşıyoruz. Birazdan sol tarafta A yüz bir, Şok marketler. Her ikisi de var. Bu köyün e, merkezinden geçen ana cadde burası. Paralelinde altında ve üstünde de sokakları var. İçeri doğru. Sol tarafta köyün camisi. Gördüğünüz gibi köyün çok güzel camisi var. Köyün iki tane camisi var. Birisi bu girişte, diğeri diğer girişte. Yani bu iki tane camisi var ama hala e, kimi insanlar köyün içinde bile e, ses fazla yükseldiği zaman ezan sesinden zaman zaman rahatsızlıklarını dile getiriyorlar. Köyün içinde bile bu tarz insanlar var tabii, her yerde olduğu gibi. Devam ediyoruz.
Çanakkale'nin köyü, yüreğimde bir sevda. Doğanın renkleri dans eder. Denizin mavisi kalbimden geçer.
Pınar canımın parçası.
Aşağı doğru inmeye devam ediyorum. Burada güzel apartmanları var köyde. Yeni yapılan. Sol tarafta şok market. Sağ tarafta küçük bir kafeteryası. Eczanesi. Köydeki Hector Restoran aynı zamanda kasap. Merhabalar.
Merhaba hoş geldiniz.
Merhaba kızım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? <laughs>
İyiyiz.
Sizler nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Köyümüzün e, hem kasabı hem restoranı.
Evet. Çek kızım çek.
Şimdi buradan kıyma alacağım. <laughs> Sizin de reklamınızı yapayım değil mi? <laughs>
YouTube kanalım var.
Akif abi nasıl gidiyor?
İyiyim kızım, sağ ol. Lan ne yapalım, oturuyoruz işte, keyif yapıyoruz.
Geçen sene YouTube'dan Trakyalı bir çocuk vardı.
Sen ne yapıyorsun?
O çektiydi beni. Hatta yayınladı, çok beğenildi.
Geçen gördüm gene başka bir yerden şey yapıyordun, röportaj yapıyordun.
Öyle mi?
Telefonda, telefonda gördüm.
Ha, ben durmuyorum ya, sürekli çekiyorum. <laughs>
Çek gitsin, çek. Çek, çek.
Bir kilo. Kimse yok.
Yok işte böyle.
Servis zamanı yarım saat sonra başlar hareket.
Kışın böyle. Ha, öğle yemeğinde falan.
İşte akşam
Şeyler var işte, akşam balıkçılar var. Onlar dolu da karşı tarafta.
İşte akşam servisi orası, gündüz servisi burası.
Valla sizin yemekler çok güzel kokuyor.
Abin ne yapıyor? Ay nerede mi abin gene?
Ha?
Abin şeyde mi gene? Çiftlikte mi?
Ha, devam aynen orada.
Trakyalı bir çocuk vardı. Geçen sene geldi.
Doğayla iç içe yaşamak bir ömre bedel.
Hector kasabın bir de böyle restoran, balık restoran kısmı var. Bu da yeni açıldı. Çok leziz gözüküyor. Buradan aşağı doğru devam.
Burada Eko Mini Market. Taksi durağı, manzara restoran. Hatice abla nasılsın? İyi Allah'a şükür. Görüşürüz.
Şey alışverişe geldim.
Alışverişe geldim. Bir yandan da bir şeyler çekiyorum.
Tamam.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Buradayım.
<laughs>
Damatlar burada. <laughs>
Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
O lahana var mı Ferhat abi?
Lahana, hangi lahana siyah?
Beyaz. Beyaz.
Beyaz kalmadı ya. Beyaz bitti.
Anladım. Tamam.
Ne yapıyorsun, iyisin?
İyi Allah'a şükür, sizler iyisiniz.
Sağ ol.
Sizi de çekeyim ben.
Çek.
Gönderirim linkini size, izlersiniz.
Evet, evet, tamam.
<laughs>
Sağ ol.
Hadi bırakalım hadi.
Geleyim mi?
Buyurun. Dur alacağım abi.
Sarıza, müteahhitlik ve her türlü inşaat malzemeleri. <laughs> Emre Bey nasılsınız?
İyiyiz ablacığım, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Blok mu? <laughs>
YouTube kanalım var, orada paylaşacağım. Uygun mudur? Sıkıntı var mı?
Çay söyleyeyim abla, çay kahve.
Problem yok abla.
Yok, zaten alışverişe çıktım da bir yandan da çekeyim göstereyim dedim böyle. Hem sizin böyle neler var neler yok. Hem köyün içini. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. İyi günler.
Abi sahilden işte on beş on beş
Burada erkek berberimiz var. Ve muhtarımızın iş yeri. Özlem. Özlem. Özlem.
Özlem. Özlem muhtarımızın eşi. Eren Bey muhtarımız.
Kim o?
Özlem Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Muhtarımızın eşi Özlem Hanım. <laughs> Böyle köyü geziyoruz. Size de uğramak istedik. Böyle güzel dükkanınızı çekelim.
Çekin.
Burada her türlü hayvan yemi ve evcil hayvan maması, her türlü.
Kedi köpek.
Kum da var galiba, değil mi sende?
Evet. Kedi kumlarım da var.
Böyle yığılı olarak hayvansever burada çok olduğu için arkaya da gidelim.
Arkaya da git. Arkaya da git.
Oo, neler var? Yığmışsınız ya. Maşallah maşallah. Oo. Böyle her türlü hayvan yemi buradan temin edilebilir. Tavana kadar dolu burası. <laughs> Muhtarımız neredeler?
Muhtarlıktalar.
Öyle mi?
Makamındalar.
Uğrayayım mı acaba yanına?
Uğra.
Orada da bir çekim yapalım. Sen ne yapıyorsun?
Şey yap.
Nasıl gidiyor?
İyi valla gelir de oyluyacağım.
Şimdi Özlem'le beraber Muhtar Bey'in yanına gidiyoruz. Muhtarlıktaymış kendisi.
Namık abi benim halim ne olacak?
Senin halin iyi ya, sıkıntı yok.
Tamam. Çekti. Bu da direkt Naide ablamız.
Naide abla nasılsın?
İyi.
Seni de çekeyim mi?
Çek.
Yok, beni çekme kız.
Niye, çok güzelsin ama.
Yani hiç çekilmekten sevmem.
Tabii ben de pek sevmiyorum da işte alışmaya çalışıyorum. <laughs>
Senin mi?
Muhtarım nasılsınız?
Teşekkür ederim Efe Hanım. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Böyle köyümüzü çekiyorum. Sizin yanınıza da bir uğramak istedim. Eşinizle görüştük.
Siz nasılsınız? İyi misiniz? Kumbağlar'da ne var ne yok?
Vallahi biz de uğraşıyoruz. Kumbağlarda pek kimse kalmadı. Yazlıkçılar hep gitti.
E tamam, siz varsınız ya, ne yapacağız?
Yaz kış kalan birkaç <laughs> aile kaldık böyle.
Yeter.
Çok yağmur yağdı sabah ama ya.
Çok yağdı. Balaban'da köprü çökmüş. Bir küçük menfez falan çökmüş. Balaban köyünün yanında.
Allah.
Bizim buralarda yok herhangi bir şey.
Peki size şey sorsam. Şimdi mesela çok fazla izleyenim oldu benim son zamanlarda. İnsanlar Gülpınar'a niye gelsin? Ne dersiniz?
Temiz hava, insanları güzel, doğa güzel.
Gelsinler.
Deniz var, balık var.
Oo. <laughs> Havalar biraz daha ısınınca diyorsun daha iyi.
Niye gel? Yani niye gelmesin ki?
Tamam o zaman. Teşekkür ediyorum. Sizi fazla meşgul etmeyelim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Rica ederim, sağ olun.
Köyümüzün terzisi, butiği, köyümüzün değerli abilerinden Serkan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizi gördük daha iyi.
<laughs> Dükkanınızı şöyle bir göstereyim sizin.
Aynen, aynen. Tanıtmış olalım böylece.
Öyle çok güzel montlar, yelekler, ayakkabılar, her şey. Yani köy ortamında burada her şeyi bulabiliyorsunuz giysi namına. Aynı zamanda terzilik durumumuz da var.
Terzilik hizmeti de veriyoruz. Evet.
Kendisine saygılarımızı sunuyoruz ve kolay gelsin diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
<laughs> Tamam tamam. Özlem kedicikleri besliyor. <laughs> Burada köyümüzün en eski camisi. Tarihi bir cami. Daha çok biraz önce gösterdiğim cami e, faal vaziyette. Burada e, çocuk kıyafetleri satan Serra Çocuk Giyim. E, Serkan Bey'in eşi aynı zamanda İlker Market'in küçük şubesi. Köyün diğer taraftan olan girişine geliyoruz. Ee, burada sol tarafta bir A yüz bir daha var. Tabelasını görüyorsunuz. Bu sadece yazları nüfus yoğunlaştığı zaman açılıyor. Bu tarafta köyün balıkçısı var. Burada Gülpınar Köyü Tarihi Camii'nin giriş kapısı. Daha uygun bir zamanda gelip içerisini de size belki de Ramazan'da böyle bir camilerle ilgili bir program yapabilirim. Köyün diğer tarafındaki A yüz bir açık. Böyle köyün arka tarafında sokaklar, evler. Burada balıkçı. Aşağıda balık tutanlar burada getirip satışı burada gerçekleştiriyor. Bu tarafta köyün manavı var. Burada e, Apollon Smintheon e, kalıntılara, e, tarihi kalıntıların olduğu tarafa buradan gidiliyor. Burada tabelası var zaten. Öyle. Aşağıda deniz gözüküyor. Kumbağlar tarafı o taraf. Bu yolu böyle devam ettiğinizde Ezine'ye doğru gidiyor. Ezine, Çanakkale tarafı bu taraf. Ee, yukarı taraf. Burası Asos'a doğru giden taraf. Ayvacık Asos tarafı burada. Burada Karagöz Emlak var. Bu şekilde. Bu taraftan ve devam ediyorum. Böyle size köyü gezdirmeye.
Köyün bu taraftan girişini de görmüş oluyoruz. Burada külahlı zeytinyağı ürünleri. Köyde e, bildiğim kadarıyla iki tane zeytinyağı e, fabrikası var. Biri Külahlı, Lizen var köyün girişinde. Terzi İbrahim abinin dükkanı. Camda değil. Gürmeş kasap. Zeytinyağı ve zeytin ürünleri her yerde. Burası köyün merkezindeki nalbur dükkanı. Süleyman abinin. Süleyman abi burada.
Buyurun.
Merhaba Süleyman abi, çekebilir miyim biraz?
Buyurun çekin.
Süleyman abi köyümüzün bütün nalburiye malzemelerini barındıran dükkanıyla <laughs> bizim her derdimize deva oluyor. Bahçede, evde ne lazım olursa biz koşa koşa Süleyman abiye gidiyoruz. <laughs> Nasılsın Süleyman abi, iyisin?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ay, biraz köyü gezeyim dedim.
Tamam.
Böyle her tarafı gezip herkese göstereyim ne var ne yok bizim köyümüzde. Gelirlerse nasıl yaşarlar, okulu, sağlık ocağı, nalbur, her şeyi anlatıyorum.
İyi olur. Tabii.
<laughs> Öyle işte. Senden de bir şeyler alacağım. Devam edeceğim çekime. Burası köyün meydanı. Atatürk heykeli. Her türlü e, resmi törenler burada yapılıyor. Kutlamalar, törenler. Böyle bu meydanda yapılıyor. Her zaman Atatürk heykelinin önünde olduğu gibi burada buluşuluyor işte. Burası da meydan.